İlk geçen videomda yaptığımın aynısını yaptım. Hemen ufaktan göstereyim. Aldım. Akıl iksiri 2 tane. 2 tane ölmeyen yüzük aldım. Hemen gittim. Şunu hep karıştırıyorum. Kusursuz gerimli yay aldım. Parayla aldım. Aldığım için şu an yok zaten. 130'da da bunları aldım. Ya toplamda 1 milyon bile vermedim. Ne 1 milyon, hatta 700 bile vermedim. Ve 2 tane kusursuz sonucunda 2 tane kusursuz akıl iksiri aldım kazanımızdan. Onları hemen satışa koydum. Bir tanesi satıldı, bir tanesi hala pazarda duruyor. Çok geri geldik. Fiyatsal olarak hemen göstereyim size. 1.3 milyon 700 verdik. İki katı 13 13 işte 2.6 milyon almış oldum. İki tane daha attım şu an kazana. Onlar şu an devam ediyor. Bakalım sonuçlarına ne çıkacak. İzleyeceğiz. Evet arkadaşlar, demir atmıştık. Maalesef gördüğünüz gibi kusursuz vermedi. Yeşil verdi. Bazen böyle de yapabiliyor. O yüzdeleri görmüştünüz, söylemiştim. Bakalım ikinci şeyimize bakacağız. Onun da daha dakikası var. 11 dakika kadar. O zaman göreceğiz onu da. Evet arkadaşlar. Dakikamız bitti. Bakalım bundan ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. Evet. Gördüğünüz gibi gene iyi olmadı. Gene yeşil attı. Ben düşük itemler topladım. Mesela bundan topladım. Başka ne aldım? Yüzük aldım. Yüzükle neyi atayım demiştim.
Heh. Bunu atalım dedim. Değişik bir şey deneyelim dedim. Gene aynısından aldım. Gördüğünüz gibi iki tane gene mükemmel verecek. Ucuz itemler. 90k, 90k, 130k. Yani burası normalde 200. 200 bile değil hatta şu ikisi. Bu da işte 150 deseniz 150, 150, 300 K'lık bir item yaptım. Çıkarsa kar edeceğiz. Düşük aldım bu sefer. Yani düşükler içinde nasıl diyeyim size, parası az olan arkadaşlar için de gene aynısından aldım. Gene düşük aldım. 80K'yı aldım. Bunun yanına ne almıştım? Bunun yanına da gene ateş tabancası deneyeceğim. Bu da çok ucuz. 90K falan. Burası da gene 300K yapıyor toplamda. Gene düşük maliyette. Gene iki tane çıkarsa gördüğünüz gibi ama iki tane yeşil çıktı. Yani şurada görmediğimiz yüzdeler çıkabiliyor bazen. Bakalım. İnşallah bunlar tutacak. Şöyle diyeyim ben. İki tane akıl iksiri yapmıştım daha önce. Onları satacağım. Zarar etmedim. Ama çok da kar etmedim. Şöyle bir şey yapayım. Elimdekileri mesela ne çıkmıştı? Yeşil ninja çıkmıştı. 193. Yani şu bile şu an yani 500K verdiğim parayı çıkartmıyor ama normalde bunun fiyatı daha yüksek olması lazım ama düşük. Millet düşürmüş. Dursun. Ben bunu daha sonra başka bir şeyde kullanacağım. Bir de ne çıkmıştı? Yeşil tabanca çıkmıştı. Neydi adı? Ateş tabancası. Mesela bu da 100K. Normalde 590K'ya satarsınız bunu ama 100K gene piyasaya düşük olarak gidiyor. Bunu da tutacağım. Bunu da başka bir şey için kullanırım. Olmadı. Oo, destansı av bıçağı. Evet, şunu bir kullanmak istiyorum. Denemek istiyorum. Şunu bir efsanevi yapsın bakalım. Şimdi 35 elmas verdik. Bunu efsanevi yaptık. Bakalım. 35'imizi geri alabilecek miyiz? Avcı bıçağına geldik. Koyduk. 3 tane satışta varmış. Parası 210K maksimum. Elmas olarak 58K. Çok güzel. 35 verdim. Ben bunu 57'den koyuyorum. 42 tane alacağım geriye. 3 tane varmış.
Evet, denemiş olduk hem de. Satılacak mı bakalım. Ne kadar? 25 dakika bekleyeceğiz. 25 dakikanın sonunda satılırsa onu da gösteririm. Satılmazsa 26 dakika diyelim. 26 dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Gene ara vereceğim ben. Orayı size izletmeyeceğim. Evet, bekliyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, en son attığımız o ufak çaplı, parasal olarak ufak çaplı itemlara bakalım ne çıkacak. Bakacağız şimdi hep birlikte. Güzel. Güzel. Kar ettirdim, ona bakacağız. Efsanevi çıktı. Haydi bakalım. Bir tane de kusursuz aldık. Hemen şöyle bir fiyatlarına bakalım. Kar ettik mi? 300K vermiştik. 1.6K ediyor mu? Ediyor. Şu an için satabiliriz. Hatta koyalım. Koyduk. Altına koyduk hatta. İkincisi de çok düşük. Bu çok düşük. Anca verdiğimiz parayı çıkardı diyebiliriz. 8 tane varmış. 8'den satıyorlarmış. Hadi biz bunu 6'dan satalım. Alan olursa kullanır. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. 6 tane yaptık. Denedik. Karımız oldu. Satışta var itemlerimiz. 1 milyon var. Bunu geçtik. Burada da 1,5 milyon var. 3 milyona yakın para yaptık. Başladığımızda da gene 15 vardı. Şu an 15'imiz var. Yaptıklarımızı sattık. Güzel oldu. Teşekkürler izlediğiniz için. Herkese kolay gelsin.